Abbasi halifeliği çöktü. Bir zamanlar Hindistan'dan İspanya'ya uzanan geniş İslam İmparatorluğu şimdi parçalandı. İspanya Abbasi kontrolü dışına çıktı, Mısır Fatımi Hanedanı tarafından ele geçirildi ve kuzey sınırları Selçuklu kontrolü altında. Levant'ın bir kısmı ve kutsal topraklar bile Hristiyan Haçlı kuvvetlerine kaybedildi. Tüm Müslümanların tek bir bayrak altında birleşmesi artık uzun zaman önce gitmiş bir hayaldir. Ama bugün hala tarihin en önemli dönüm noktalarından biri olan bu dönemden büyük bir ilgiyle bahsediyoruz. Bu dönemin etkisi hala popüler kültürde şövalyelik ve şan fikrini şekillendiriyor. Filmler yapılır, kitaplar yazılır, çizgi romanlar ve oyunlar oluşturulur. Çocuklardan yetişkinlere insanlar hala o günleri hatırlıyor. Aradan yaklaşık sekiz yüz yıl geçmesine rağmen bu dönemin efsaneleri Orta Doğu'nun jeopolitiğini etkiliyor. Ve bütün bunlar çoğunlukla tek bir adamın, Salih Selahaddin'in eseri sayesindedir. Abbasi halifeliğinin son büyük padişahıdır. Üstelik o, bir hayali olan ve onu gerçekleştirmeye cüret eden son padişahtı. Birleşik bir İslami güç hayali, halifeliğin mirasını ve onurunu geri getirme hayali, Haçlılardan arınmış özgür bir Kudüs hayali. Ancak Selahaddin diğer büyük fatihler gibi birbiri ardına hızlı zaferler kazanmadı. Denedi, başarısız oldu, ısrar etti, hatalarından ders aldı ve daha güçlü bir şekilde geri döndü. Cesur, itaatkar ve zekiydi ancak saltanatı aksilikler, ihanet ve hayal kırıklıklarıyla doluydu. Bu yüzden Selahaddin çok sevilir. Antik mitolojiden süper güçlere sahip bir kahraman gibi değil. Aksine o daha çok bir insandır, etten kemiktendir. O seçilmiş kişi olduğu için değil, kahraman olacak kadar cesur olduğu için bir kahramandır. O olmak için kendini seçti. Önümüzdeki birkaç hafta içinde hayatına dalarken, bu kahramanın nasıl zorluklar ve cesaret içinde yoğrulduğunu göreceğiz. bin yüz kırk dokuz yılında Yusuf İbn Eyyub adında on yaşında bir delikanlı evinin bahçesinde oynuyordu. Aniden caminin minaresinden bir çağrı duydu. Zengi Sultanı Nureddin. Zengi, Edessa'da Haçlılarla kesin bir savaştan sonra zaferle döndü. Edessa artık İslami Zengi Hanedanlığı'nın bir parçası. Bu haberi duyan insanlar bir zafer alayı içinde sokakları dolduruyor. Nureddin'in cesareti ve övgüsü herkesin dilinde. Genç Yusuf da mitinge katılır. Bu olay onun genç zihni üzerinde sonsuz bir etkiye sahip olacaktır. Haçlılarla savaşmak ve Müslümanların kaybettiği ihtişamını geri getirmek, hayatının akışını belirleyecektir.
Genç Yusuf büyüyecek, bir gün Selahaddin olarak tanınacak. on beş yaşında Selahaddin, öğrenimini tamamlamak için ailesiyle birlikte Şam'a taşındı. Şam, o zamanlar Nureddin'in oturduğu Zengid Hanedanlığı'nın başkentiydi. Selahaddin Şam'da bir medreseye başladı. Medreseyi modern çağda bir lise gibi düşünebiliriz. Selahaddin geometri, cebir, coğrafya, Kur'an ve diğer İslami araştırma alanlarını öğrenmeye başladı. Aynı zamanda amcası Esadüddin Şirkuh'un danışmanlığına da alındı. Şirkuh Nureddin'in emrinde bir generaldi. Sağlam yapılı bir adamdı. Savaşta sertleşmiş bir savaşçıydı. Bir gözünü bir savaşta kaybetti ve bu yüzden bir yama takardı. Bunlar onu heybetli bir karakter yaptı. Şirkuh'un rehberliğinde Selahaddin askeri taktikler ve kılıç ustalığı hakkında bilgi edinmeye başladı. Eğitimi tamamladıktan sonra Selahaddin Şirkuh'un taburuna katıldı ve Zengid ordusunda düzenli askerlik hizmetine girdi. Selahaddin'in çocukluk kahramanı Nureddin'e hizmet etme zamanı gelmiştir. Bu arada Mısır'da Fatımi halifeliğinin iki veziri arasında bir güç mücadelesi patlak verdi. Fatımiler Şii bir hanedandı ve Abbasiler Sünni idi. Sünni ve Şii, İslam tarihindeki iki en büyük mezheptir. Tarihsel olarak iki hanedan birbirinin rakibidir. Neyse, Mısır'a dönelim. Mısır'ın fiili yönetimini ele geçirmeye çalışan iki vezir, Şarvan ve Dirgam'dı. Şarvan, rakibi Dirgam tarafından Mısır'dan sürüldü. Şarvan, Nureddin'den yardım istedi. Böylece bin yüz altmış üçte Nureddin, Şirkuh komutasındaki bir orduyu Mısır'a gönderdi. Selahaddin de amcasının komutasında orduya katıldı. Selahaddin bu noktada önemli bir rol oynamadı. Ancak ortaya çıkmak üzere olan olaylar, onun askeri taktik ve siyaset konusundaki ilk gerçek dersi olacak. Dolayısıyla Selahaddin için sahnenin nasıl hazırlandığını anlamak için bu olayları inceleyeceğiz. Şirkuh'un askeri hünerlerinin de yardımıyla Şarvan Mısır'ın sadrazamı olarak geri alındı. Şirkuh, Şarvan'ın yönetimini desteklemek için ordusunu Kahire yakınlarında garnizon kurdu. Ancak zaman geçtikçe Şii hanedanının kalbindeki Sünni ordusunun varlığı, Fatımi sarayında siyasi sürtüşme yaratmaya başladı. Şarvan, Zengid ordusunu Mısır'dan sürmek için büyük baskı altındaydı. Ama onları kendisi davet etmişti ve bu ordunun desteği olmadan iktidarı elinde tutması mümkün olmayacaktır. Böylece Şarvan yeni bir müttefik için alışverişe başladı. Fatımi Mısır sınırıyla Zengid Levant arasında Amalrik hükümdarlığı altında bir Haçlı devleti olan Kudüs Krallığı oturuyordu. Şarvan, Amalrik ile gizli bir ittifak kurdu ve Zengid ordusuna her iki taraftan da saldırmayı planladı. Şirkuh ve ordusu Bilbeis denilen bir yerde konuşlanmıştı.
Kuzeydoğu'dan Amalrik ve Güneybatı'dan Şarvan tarafından saldırıya uğradılar. Bu ihanet Zengi ordusunu kritik bir duruma soktu. Suriye'ye çekilmek için Haçlı hattını kıracak kadar güçlü değillerdi. Şarvan'ın ihaneti yüzünden Kahire'ye de geri dönemediler. Ordusunu kurtarmak için başka bir seçenek göremeyen Şirkuh, yardım için Nureddin'e bir mesaj gönderdi. Nureddin bu ihanete çok kızdı. Ordusunu iyi niyetle Mısır'daki müttefikine yardım etmesi için göndermişti. Ancak aynı müttefik şimdi ordusunu Haçlıların yardımıyla yok etmeyi planlamıştı. Şarvan, Nureddin'in güvenine ihanet etmeye nasıl cüret eder? Yine de Nureddin akıllı bir hükümdardı. Aceleyle hareket etmedi. Şimdi asıl amacı en önde gelen generallerinden birini ve kuvvetini kurtarmaktı. Ordusunun Haçlılar tarafından yok edilmesine izin veremezdi. Bu, Şarvan'ın ihanetinin intikamını şimdi almamak anlamına geliyorsa, öyle olsun. Dengeyi düzeltmek için daha sonra bir zaman olacak. Nureddin, Şirkuh'un yardımı için Mısır'a takviye gönderemedi. Çünkü bu uzun zaman alacaktı ve Şirkuh'un düşmanı uzun süre tutamayacağından korkuyordu. Bu yüzden Amalrik'in Mısır'daki seferini caydırmak için bir plan yaptı. Nureddin bir saldırı gücü topladı ve Trablus ilçesine saldırdı. Mevcut Libya başkentiyle ilgili değil. Trablus ilçesi bir başka Haçlı devletiydi ve Amalrik'in müttefikiydi. Nureddin Trablus'a saldırdığında, Amalrik Mısır'daki ilerlemesini durdurmak zorunda kaldı ve birliklerinin bir kısmını Trablus'u savunmak için geri gönderdi. Bu, Şirkuh'a güçlerini Suriye'ye geri götürmek ve ordusunu kurtarmak için bir pencere verdi. Ve bu fırsatı değerlendirdi. Zengid ordusu şimdilik güvendeydi. Ancak Nureddin ve Şirkuh, Şarvan'ın ihanetini unutmadı. Haçlılarla Müslümanlara karşı komplo kurmak cezasız bırakılamazdı. Doğru fırsatı bekliyorlardı. Fırsat bin yüz altmış sekizde geldi. Amalrik Mısır ile ittifakını bozup Kahire'ye saldırdığında. Amalrik'in gözü her zaman Mısır'daydı. Sadece topraklarının genişletilmesi için değil, aynı zamanda Mısır'ın muazzam zenginlikleri için. Şarvan'ın zayıf kuralı ona saldırmak için mükemmel bir şans verdi. Amalrik deniz kuvvetlerini topladı ve Nil deltasından Kahire'ye doğru yola çıktı. Mısır, Şarvan'ın yönetimi altında kendini savunamayacak kadar zayıftı. Fatımi halifesi Al-Adid, Nureddin'e gelip Mısır'ı kurtarması için yalvardı. İşte Nureddin'in beklediği an buydu.
İntikamın tatlı tadı için bunca yıl sabırla beklemek sonunda meyvesini vermişti. Şimdi Mısır'a özgürleştirici bir güç olarak girerlerse, Şarvan'ı devirmek için Mısır halkının desteğine sahip olacaklardı. Ve bir bonus olarak bir başka savaşta da Haçlıları yenebilecekler. Böylece Şirkuh komutasındaki Zengiler Mısır'a yürüdüler. Sefere bu kez ordunun bir tabur komutanı olarak Selahaddin de katıldı. Zengiler ve Haçlılar, Giza'nın batısında, Nil'in çöl sınırına yakın El Babeyn adlı bir yerde karşı karşıya geldiler. Zengiler, bu konumu savaş sırasında daha sonra ortaya çıkacak olan stratejik bir avantaj için kasten seçtiler. Şimdilik Selahaddin ordunun sağ kanadının kontrolünü ele geçirdi ve Şirkuh merkez komutasını aldı. Haçlı ordusu Zengilerden sayıca daha fazla ve silah olarak daha güçlüydü. Böylece Şirkuh ve Selahaddin, Haçlıların bu avantajlarını etkisiz hale getirmek için bir savaş stratejisini tartışmaya başladılar. Akıllıca bir plan yaptılar. Salahaddin, ordunun merkez komutanını taklit edecek ve askerlerini merkez birlikmiş gibi yapacak. Şirkuh, askerlerinin tamamını savaş alanına yerleştirmedi ve bir kısmını çöldeki kum tepelerinin arkasına sakladı. Haçlılar planı anlayamadıkları için Zengi merkez kuvvetine karşı tüm güçleriyle saldırdılar. Bu Selahaddin'in tüm askeri hayatı için hazırlandığı andı. Düşmanı saf gücüyle yenemediyse bunu strateji yoluyla yapacaktır. Planlandığı gibi Selahaddin sahte bir inzivaya çekildi. Ordusuna çöle geri dönmesini emretti. Haçlılar Selahaddin'i kovaladılar ve onun tuzağına düştüler. Haçlıların ağır süvarileri sarp ve kumlu arazide avantajlarını kaybetti. Hızlı hareket edemiyorlardı. Oysa daha hafif Zengid süvarileri aynı arazide çok daha hızlı hareket edebiliyordu. Böylece Haçlıların erken avantajı kaybedildi. Hatları bozuldu ve savaş yoğun bir merkezi saldırı yerine daha küçük çatışmalara bölündü. Şirkuh tam da o anı bekliyordu. Yedek kuvvetini alarak taarruza geri döndü ve aynı zamanda Selahaddin kuvvetiyle geri döndü ve karşı taraftan bir karşı saldırı başlattı. İkili saldırılar arasında sıkışan Haçlı ordusu tamamen ezildi. Bu, Selahaddin'in askeri dehasının ilk işaretiydi. Haçlılara karşı zaferin ilk tadı. Selahaddin artık seyirci değil, oynaması gereken aktif bir rol var. Haçlıları yenme hikayelerinden ilham alan genç çocuk artık kendi başına Haçlıları yenebilir. Bir dahaki sefere Selahaddin'in idari ve askeri kariyerinin ilk yıllarını keşfederken bize katılın. Nasıl sadrazam olur, Mısır'ı yeni bir Haçlı saldırısından korur, milleti güçlendirir ve sonunda Mısır sultanı olur.